Oyun Hamuru Hamurcuk kanalı severler, yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Daha önceden bir kamyonet yapmıştık arkadaşlar. Bugün yeni bir kamyon yapacağız sizinle. Hemen başlayalım arkadaşlar. Kırmızı renkte yapacağım kamyoneti. Şöyle kasasını yapacağız, tekerleklerini yapacağız. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Kamyonetimizin önce alt kısmını bir yapalım. Alt kısmını yapalım şöyle. Çabuk bitmesi için küçük yapacağım arkadaşlar. Şekil büyüdükçe biraz daha uğraştırabiliyor sizi. Evet. Bunu biraz daha uzatacağım şöyle. Evet. Bu tamamdır. Şimdi burada bir dikdörtgen oluşturalım arkadaşlar. Şöyle ka- kartınızla bir, uç kısmından biraz alın. iki, şuradan alın. üç, bir de buradan alın. dört. Peki bir tık daha inceltebilirsiniz. Şimdi bu kamyonetimizin alt kısmı. Alt iskeleti yani. Şimdi bunun üstüne yapacağız her şeyi. Şöyle. Böyle dursun arkadaşlar. Dilerseniz daha uzun da yapabilirsiniz. Şöyle. Bu tamam. Şimdi e, trak, şey, kamyonetimizin şu kabin kısmını yapacağız. Hani şoförün bulunduğu yeri. Şöyle bir bakalım buraya. Şöyle. Şöyle bir kare oluşturacağız arkadaşlar. Biraz daha büyük yapalım isterseniz orayı. Bir tık daha büyük. Tekrardan bir daha bir küp formuna getiriyorum. Şöyle.
Şu şöyle. Şimdi şuradan şöyle arkadaşlar. Şöyle bir parça alacağız. Şöyle. Elinizle burayı düzeltin. Şöyle. Şu şekilde. Şuraya yerleştirin bunu arkadaşlar. Bu tamamdır. Şöyle. Birinci bölümde şu şekilde oldu. Şuralardan da birleştirebilirsiniz şöyle elleriniz, elinizle arkadaşlar. E şimdi kasasını yapacağız. Buraya kadar tamam. Sorun yok. Bakabilirsiniz şöyle. Şimdi kasasını yapalım arkadaşlar. Hemen kasasını yapıyorum. Kasası için de gene şöyle ezin arkadaşlar. Ellerinizle. Şöyle. Kasasının e, duvarlarını yapacağım şimdi. Parça parça da yapabilirsiniz. Tek de yapabilirsiniz. Gerçi ben e, duvarları tek tek yapalım isterseniz. O zaman daha güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle ayıralım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle ayırdık. Şuraya birinci bir parça için. Şuradan hizalayın. Şöyle göz kararı. Şöyle. Böyle. Bir şöyle uzunluğunu bir hizalayalım. Şöyle. Kamyonumuzun birinci parçası. Ortadan ikiye ayırdım. Şurası birinci kısım. Şurası ikinci kısım. Şöyle arkadaşlar biraz ucundan alalım. Evet, şuraya alayım, şöyle görün. Siz de arkadaşlar. Şurayı da dolduralım. Biraz daha incelteceğim. Evet, şu araya yerleştirelim.
Kamyonumuz şu anda şu konumda arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Şuraya da küçük bir parça atalım isterseniz iç kısma. Şu içeriye. Evet, şöyle yapmış olduk şu anda. Şu anda şöyle. Son olarak bir tekerlekleri kaldı. Son olarak tekerlekleri kaldı arkadaşlar. Şöyle bakın. Tekerleklerini yapacağım ve bitireceğim. Şöyle dört tane tekerleğini hazırladım. Bir tane buraya. Bir tane bu kısmı arkadaşlar. Bir tane buraya. Bir tane de şu yan tarafa. Evet. Kamyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Tabii buna ilaveler de yapılabilir. Kasasına bir şeyler koyabilirsiniz. Kasayı tek parça da yapabilirsiniz eğer daha sağlam olmasını istiyorsanız. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Şöyle yandan da bakabilirsiniz. Evet, kanalımıza abone olmayı arkadaşlar, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Çevrenizdeki arkadaşlara da tavsiye ederseniz memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.